Akdeniz'de bu hafta.
Hayal gerçek oldu. Akdeniz'de modern ve güvenli konutlar hak sahiplerine teslim edildi. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın Ankara nezdindeki mücadelesi ve yoğun çabaları sayesinde Çay Mahallesi'nde başlayan yerinde kentsel dönüşüm projesinin birinci etabı kapsamında yapımı tamamlanan konutlardan yirmi sekizi, iş yerlerinin de on ikisinin anahtarı törenle hak sahibi vatandaşlara teslim edildi. Törene Mersin Milletvekilleri Zeynep Gül Yılmaz, Hacı Özkan, Ali Cumhur Taşkın ve Baki Şimşek, Vali Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Kaymakamı Zeyit Şener, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, siyasi parti temsilcileri ile Çay Mahallesi sakinleri katıldı. Bölgede tamamlanan konutların hak sahibi vatandaşlara anahtar teslim programı yirmi Mart tarihine kadar devam edecek. Deprem değil, kaçak binalar öldürüyor. Çay Mahallesi'nde gerçekleşen TOKİ konutlar anahtar teslim töreninde konuşan Başkan Gültak, Türkiye'nin deprem bölgesi olduğuna dikkat çekerek, fakat deprem değil, kaçak konutlar insanı öldürüyor. İşte bugün biz burada güvenli ve modern, doğalgazlı, bahçeli, oyun alanı ve otoparkı olan güzel bir yaşam merkezini mahallemize kazandırdık. iki bin yirmi dört yılında aday olup halkımızın teveccühüyle yeniden seçilmem halinde Çay, Barış, Bahçe ve Turgut Reis mahallemizde yeni projelerimizin hazır olduğu müjdesini de vermek isterim dedi. Çay Mahallesi yerinde kentsel dönüşüm projesi kapsamında toplam dört yüz on altı daire ile otuz altı dükkan inşa edilmişti. Başkan Gültak susma orucunu bozdu. Kahramanmaraş merkezli deprem felaketi nedeniyle susma orucu tutan Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi Mart ayı birinci birleşiminde yaşanan tartışmalar üzerine orucunu bozdu. Muhalif meclis üyelerinin devlet ve hükümetin deprem bölgesine geç müdahale ettiği yönündeki eleştirilerine yanıt verdiği konuşmasında Başkan Gültak, bizim devletimiz büyük bir devlettir ve ilk günden itibaren oradadır. İktidarımız, bakanlarımız oradadır. Sayın Cumhurbaşkanımız da kaç kez gitmiştir ve gitmeye devam ediyordur. Böyle yaparak güneşi balçıkla sıvayamazsınız, herkes hizmet etmiştir. Mersin Büyükşehir Belediyesi de Akdeniz'de, Yenişehir'de, Toroslar'da vesaire. Herkes bölgeye hizmet etmiştir dedi. Çay ve çileğe hayır, barışa evet diyorlar. Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nde kentsel dönüşüme ilişkin tartışmalar üzerine söz alan Başkan Mustafa Gültak, Çay ve Çilek mahallelerinde yapılacak olan yerinde kentsel dönüşüm projelerinde önceki H D P'li meclis üyeleri ve belediye başkanı yürütmeyi durdurma davası açmış ve kazanmışlardır.
Yani bizden önceki belediye başkanı kentsel dönüşüme hayır demiş ve dava açmıştır. Çay Mahallesi ile ilgili son yerinde kentsel dönüşüm oylamasında da aynı mantık devreye girmiş, C H P ve H D P'li üyeler ret oyu vermiştir. Ne ilginçtir ki Barış Mahallesi'nde yapılacak olan kentsel dönüşüme ise C H P ve H D P'li üyeler evet demişlerdir. Büyük bir çıkmaz var burada. Yani bir yere hayır, bir yere evet, bunu halkımızın takdirine bırakıyorum ifadelerini kullandı. Vicdanım rahat uyumak istiyorum. Göreve geldiği günden beri kaçak ve ruhsatsız yapılarla mücadele ettiğinin altını çizen Başkan Gültak, bir siyasetçinin pek yapmayacağı bir iş ama herkes kendi döneminden sorumludur. on yıl yirmi yıl sonra birilerinin benim kapımı çalmasını istemiyor, vicdanım rahat uyumak istiyorum. C H P ve H D P üyelerinin kaçak yapı cezalarına şerh kararları vardır, yani kaçak yapıyı destekliyorlar. Bunların fotokopilerini alıp mahalle mahalle gezip biz ceza kesilmesini istemiyoruz, başkan istiyor deyip beni kötülediler. Bunların hepsi delilli, ispatlıdır. Zamanı gelince basınla da paylaşacağım diye konuştu. Başkan Gültak'tan tepki, yatırım ve istihdamı geciktiriyorsunuz. Akdeniz Belediye Meclisi'nin Mart ayı ilk toplantısında yasayla kapanan Yeni Taşkent Belediye Meclisi'nin beş Ekim iki bin bir tarih ve otuz iki sayılı kararıyla onaylanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan notlarında değişiklik yapılmasıyla ilgili konu görüşüldü. H D P ve C H P'li meclis üyelerinin engelleme girişimine rağmen teklif oy çokluğuyla meclisten geçti. Muhalif üyelerinin tutumunu eleştiren Başkan Gültak, buraları tarım arazisi ve tarım arazisi olarak da kalacak. bir bölü beş bin planında itiraz edilen yerlerin burasıyla alakası yok. Dolayısıyla beş binliği, binliği beklemek, yatırımı, soğuk hava deposunu, istihdamı bekletmek demektir. Amacımız müracaatları yasallaştırmak sözleriyle tepki gösterdi. Tartışmaların ardından ilgili teklif oy çokluğuyla meclisten geçti. Muhalif meclis üyelerine kentsel dönüşüm tepkisi. Çay Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamındaki çeşitli işlemler ve görüşmeler konusunda kendisine yetki veren teklifin Akdeniz Belediye Meclisi'nden oy birliğiyle değil oy çokluğuyla geçtiğini hatırlatan Başkan Gültak, ben gerçekleri söylüyorum. Siz kentsel dönüşümü reddettiniz, yerinde dönüşüm dediniz. Ben de saatlerce yerinde dönüşüm olacağını, dışarıdan bir nüfusun gelmeyeceğini, sadece orada yaşayan insanları kapsayacağını söyledim. Mahallede beş yıldır kiracı olanların da projeye dahil olabileceğini anlattım. Buna rağmen reddettiniz. Şimdi de çıkmış biz yerinde dönüşüme evet diyoruz diyorsunuz. Hayır dediniz. Nasıl inkar ediyorsunuz diye konuştu. Kaçak yapı ölüm demektir, izin vermeyeceğim. Akdeniz Belediye Başkanı Gültak, geçmiş yönetim dönemlerinde kentsel dönüşüm projelerini engelleyen, ilçe genelindeki kaçak ve ruhsatsız yapıların yıkımına ilişkin kararlara da şerh koyan H D P'li meclis üyelerine tepki gösterdi.
Akdeniz Belediye Meclisi'nin Mart ayı ikinci birleşiminde konuşan Başkan Gültak, "Bu makamı kaybetmeme bile neden olsa kaçağa izin vermeyeceğim. Yasal olarak gereğini yapacağım. Benden önce on dört yıl boyunca kaçağa izin verilmiş, onların günahlarını ben çekmek zorunda değilim. Ben de sizler de şu an kendi beş yılımızdan sorumluyuz. Deprem bir kez daha gösterdi ki kaçak yapı eşittir ölüm. Ben Akdeniz'de kaçağa izin vermeyeceğim" dedi. Akdeniz'le Kırıkhan kardeş belediye oluyor. Akdeniz Belediye Meclisi'nin Mart ayı ilk toplantısında depremin vurduğu yerlerden olan Hatay'ın Kırıkhan ilçesi ile Akdeniz Belediyesi'nin kardeş şehir olması teklifi görüşüldü. İki belediye arasında kardeş şehir protokolü imzalanması için Başkan Gültak'a yetki verilmesini içeren teklif oy birliğiyle kabul edildi. Akdeniz Belediyesi uzman psikologlarından depremzedelere destek. Kahramanmaraş merkezli ve on bir kenti derinden etkileyen ikiz ve yıkıcı depremler sonrası afet mağduru vatandaşların yaralarını sarmak için harekete geçen Akdeniz Belediyesi buna yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Akdeniz Belediyesi deprem felaketi nedeniyle Mersin'e göç eden afetzede vatandaşların yaralarını sarmaya, felaketin yarattığı korku, stres ve endişeyi atlatabilmeleri için uzman psikologlar gözetiminde psikososyal destek veriyor. Depremzede çocuklar keyifli dakikalar geçirdi. Akdeniz Belediyesi depremzede çocuklara moral vermeye, afetin ruhlarında yarattığı travmanın izlerini silmeye devam ediyor. Karaca İlyas Kültür ve Sanat Evi'nde çocuklar yararına gerçekleşen etkinlikte sihirbazlık, kukla ve palyaço gösterisi, müzik dinletisi, dev köpük baloncuğu oluşturma, yüz boyama ve eğlenceli oyunlar düzenlendi, pamuklu şeker ikram edildi. Afet mağduru çocuklar için organize edilen etkinlik dizisi belediyeye bağlı diğer kültür ve sanat evlerinde de gerçekleşecek. Depremzede kadınlar için sekiz Mart etkinliği. Akdeniz Belediyesi deprem felaketi nedeniyle Mersin'e göç eden afet mağduru kadınları sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla Kız Kalesi ve Cennet Cehennem Obruğu gibi kentin tarihi, kültürel ve turistik yerlerini gezdirdi. Kimi zaman duygu dolu anların yaşandığı gezide depremzede ailelerin sahilin kumlarına "Geri döneceğiz Hatay, canım Hatay" yazması dikkat çekti. Akdeniz Belediyesi Bahar Futbol Okulu geleceğin yeteneklerini bekliyor. Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü koordinesinde uzman antrenörler kontrolünde düzenlenen ücretsiz futbol kursuna katılmak isteyen iki bin on üç ile iki bin on altı doğumlu çocuklar için Bahar Futbol Kursu kayıt dönemi başladı. Kontenjanlarla sınırlı olan ve altı Mart iki bin yirmi üç itibariyle başlayan futbol kursu kayıtları için başvurular on yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. Sporla uğraşan çocukların eğitim hayatında daha başarılı olduğuna dikkat çeken Başkan Gültak, velilere yaptığı çağrıda çocuklarını ücretsiz Bahar Futbol Okulu'na göndermelerini tavsiye etti.
Akdeniz'de bu hafta.